Merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim susamlı pişi. Bir kısmını susamlı yaptım, bir kısmını da simit şeklinde susamsız olarak hazırladım. Nasıl yaptım hemen tarifime geçiyorum. Bir paket kuru maya kullanıyorum. Bir su bardağı süt ve su karışımı kullanıyorum. Dilerseniz tamamını süt ya da tamamını su olarak kullanabilirsiniz. Sütüm sıcak, üzerine ılık su ekliyorum. Mayanın tam olarak güzel aktifleşebilmesi için kullanacağımız malzemelerin ılık olması gerekiyor mayalı hamurlarda. 1 yemek kaşığı dolu dolu toz şeker ekliyorum. Karışımı şekerin erimesi, mayanın erimesi için şöyle bir 10-15 saniye karıştırıyorum. 1 çay kaşığı tuz ekliyorum. Azar azar ununu ekliyorum. Toplamda 2,5-3 su bardağı arası un alıyor. Unun kalitesine, markasına göre değişiklik gösterebilir. Yumuşak, çok ele yapışmayan bir hamur yoğuruyoruz. Ilık bir ortamda hamurumu mayalanmaya bırakıyorum. Yarım saat kadar sürenin sonunda hamurum mayalandı. Küçük bezeler koparıyorum. Bu ölçülerden 8 tane küçük beze elde ettim ben. Büyüklüğünü istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben mandalina büyüklüğünde 8 adet beze elde ettim.
Uygun bir kaba un serptim. Üzerini bir buzdolabı poşetiyle kapatıp kurumaması için bir kenara alacağım. Tek tek açmaya başlayacağım. Ve 10 dakika dinlendirdim. Bir tanesini alıp açmaya başlıyorum. Bezemin altına ve üstüne un serptim. Çay tabağından biraz daha büyük elimle düzelterek açıyorum. Ortasını bir bardak yardımıyla çıkarıyorum. Süte batırıp sonra susama batırıyorum. İsterseniz her iki tarafını da yapabilirsiniz. Ben bir tarafını yaptım. Susamladım. Dilerseniz yuvarlak simit şeklindeki pişileri de bir fırça yardımıyla süt sürerek, susam serperek kızartabilirsiniz. Ben bir tane örnek olması için yaptım. Sade olarak da kızartılabilir. Ben bu simit şeklinde olanları sade kızarttım. Bir tanesini örnek olarak yaptım sizler için. Bir kere daha gösteriyorum ve kızartma işlemine geçiyorum. Bir su bardağı kadar sıvı yağı tavada kızdırdım. Hamurlarımı tek tek ekliyorum. Pembeleşene kadar bir tarafını, sonra diğer tarafını çevirip kızartıyorum. Deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni tariflerimde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.